Aşure'nin tarihi oldukça eskiye dayanmaktadır. Bu lezzetli tatlı, kökeni milattan önce bin yedi yüzlere kadar uzanan Sümerler dönemine kadar uzanmaktadır. Aşure, bu dönemdeki Sümer mutfak kültüründe önemli bir yere sahipti. Aşure, aynı zamanda İslamiyet öncesi Arap toplumlarında da yaygın olarak tüketilen bir tatlıydı. Arap Yarımadası'nda aşure, bereket ve paylaşma sembolü olarak kabul edilirdi. Bu dönemde aşure, çeşitli tahıl ve baklagillerin karışımıyla hazırlanırdı. İslamiyet'in yayılmasıyla birlikte aşure, İslam toplumlarında da önemli bir yere sahip oldu. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicreti sırasında, Muharrem ayının onuncu günü aşure pişirildiği ve dağıtıldığı rivayet edilir. Bu olay, aşurenin İslam dinindeki önemini artırdı ve aşure pişirmek ve dağıtmak bir gelenek haline geldi. Günümüzde aşure, özellikle Muharrem ayının onuncu günü olan Aşure gününde tüketilen ve paylaşılan bir tatlı olarak Türk kültüründe yerini korumaktadır. Ayrıca, Ramazan ayında da sıklıkla yapılan ve iftar sofralarında sunulan bir lezzettir. Aşure'nin tarihi, yüzyıllar boyunca farklı kültürlerin etkisiyle şekillenmiştir. Bugün hala geleneksel olarak yapılıp paylaşılan aşure, Türk mutfağının önemli bir parçasıdır ve kültürel bir zenginliği yansıtmaktadır. Aşure Günü, bu yıl Aşure Günü iki bin yirmi üç, Türkiye, yirmi sekiz Temmuz Cuma'dır. Türkiye'de ve diğer İslam ülkelerinde farklı şekillerde kutlanır. Türkiye'de Aşure Günü, genellikle gün boyunca oruç tutularak başlar. Oruç bittikten sonra, aşure tatlısı yapılır ve dağıtılır. Aşure tatlısı, buğday, nohut, fasulye, pirinç ve diğer malzemelerden yapılır. Aşure gününde ayrıca, camilerde vaaz verilir ve dualar edilir.